Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün hoş geldiniz. Bugün şuradaki gördüğünüz gibi fare imlecimin üzerindeki mavi kısım nasıl yapılır? Yani fare imlecinin rengi nasıl değiştirilir? Bugün size onu göstereceğim. Hemen gördüğünüz gibi ilk başta bakın arkadaşlar, başlat tuşuna geliyoruz. Bakın arkadaşlar, arama tuşu. Arama tuşu var yanında. Siz Windows, eğer arama tuşu yoksa sizde Windows'a basıp burada diyeceksiniz ki fare. Fare diyeceksiniz arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın arkadaşlar, fare imlecinin boyutunu değiştir ve fare imlecinin rengini değiştir. Fare imlecinin rengini değiştir diyor. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi burada özel renkler var. Özel değil. Bakın arkadaşlar, hemen sarı oldu benimki. Arkadaşlar burada başka renk mi istiyorsunuz? Bunu sevmediniz bunların hiçbirini. Bakın arkadaşlar, özel bir işaretçi rengini seçin diyorsunuz. Benim seçeceğim renk deniz mavisi. Deniz mavisi değil de biraz daha açık yapalım ya. Turkuaz yapacağım ben. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın çok güzel. Ben mor da seviyorum. Mavi de seviyorum. Mavi de. Açık yeşil de güzeldir. Siz tercih size kalmış. Arkadaşlar normalde size gelen boyut 3 olacaktır. Siz bunu direkt 1'e indirin ya da 2'ye. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.